Lezzet'in mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte lezzetiyle büyüleyen yalancı tavuk göğsü yapıyoruz. Tarifimiz için gerekli olan malzemeleri videonun altındaki metinde bulabilirsiniz. Geniş bir tencereye tereyağını alıp kısık ateşte eritelim. Eriyen tereyağının içine un ekleyelim. Unun kokusu çıkana kadar sürekli karıştırarak yaklaşık dört beş dakika boyunca kavuralım. Kavrulan unun üzerine sütü azar azar ekleyelim ve bir çırpıcı ile sürekli karıştıralım. Ardından toz şekeri ilave edelim. Muhallebi koyulaşmaya başlayıp göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Kıvam alan muhallebiyi ocaktan alıp vanilyayı ekleyelim ve mikserle üç dört dakika boyunca çırpalım. Hazırladığımız muhallebiyi su ile ıslattığımız borcama dökelim ve üstünü bir spatula ile düzeltelim. Oda sıcaklığına gelene kadar bekletelim. Ardından üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında en az iki üç saat dinlendirelim. Buzdolabından çıkardığımız yalancı tavuk göğsünü kareler halinde dilimleyip uygun bir servis tabağına alalım. Üzerine tarçın serpiştirerek servis edelim. Afiyet olsun.